Sizce asgari ücret kaç olsun?
Tayyip gitsin sadece.
Sizce kaç olsun? Asgari ücret sizce kaç olmalı?
Bizim sözümüz geçmez ablam ya, boş ver ya.
Devlet düşünür onu, devlet düşünür.
Devlet onu bilir, devlet her şeyi tabi bilir ya.
Bilir mi? Peki nasıl geçiniyorsunuz şu an?
Sana zam olsa ne olmasa.
Nasıl?
Şu an nasıl geçiniyorsunuz?
Düzgün.
İyi geçiniyor musunuz?
Abi.
Emekli misiniz?
Hayır.
Çalışıyorsunuz.
Çalışıyorum tabi.
Kaç yaşındasınız?
55.
Peki EYT'liler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya ben bir şey bilmem ya, boş ver EYT'yi ya. Hiçbir şey bilmiyorum. Ben o emekli olacağım yok, bir şey diyeceğim yok. Bu ülkeye kim ne etmiş ki şimdiye kadar biz ne edek ya? Devlet bilir işini.
Öyle mi?
Tabi devlet bilir.
Halk hakkını arasın mı?
Her zaman 18 yaşındadır ablam, boş ver.
Halk hakkını arasın mı? Arasın mı halk hakkını?
Arasın aramaz diye bir şey yok da.
O zaman söyleyin kaç olsun asgari ücret?
7,5.
7,5. Asgari ücret en az kaç olsun?
En az 10 milyon olması lazım.
10 bin yeter mi 10 bin?
Yetmez ama normal yani asgari ücret adı üzerinde. En az
Şu an yetse bile bu enflasyon böyle devam ederse Mart'a, Nisan'a ne yaparız? Ocağı, Şubat'ı geçirdik hadi.
15 olur.
O zaman da 15 yapsın.
Ne yapacağım başka türlü geçinmek zor bu hayatta.
Enflasyonu durdursalar acaba onun yerine daha mı iyi olur?
Mükemmel olur.
Peki nasıl durur enflasyon?
Ben hükümet işlerinden anlamam. Onun hükümetli kişilere sesimizi duyurmamız lazım.
Peki siz memnun musunuz şu anki hükümetten? Daha önce oy vermiş miydiniz bu hükümete?
Verdim.
Şimdi yarın seçim olsa gene verirsin.
Gene veririm. Daha iyisi yok ki.
Ama şikayet ettiniz ya az önce.
Tamam ama yok ama daha başka. Bana bir elle tutulur bir kişiyi söylesene.
Ama denedik mi?
Denemedik. Ama yani belli ediyor kendini.
Hiç denemedik.
Konuşmalarından belli ediyor.
Mesela
Saçmalıyorlar.
hangisi saçmalıktı? Mesela hani neden rahatsız oluyorsunuz? Muhalefetin nesinden rahatsız?
Hayır yani konuştukları şeyler hiçbir şey birbirini tutmuyor. Yanlış kelime kullanıyorlar.
Erdoğan'ın tutuyor mu?
Erdoğan da tutmuyor ama Erdoğan başımızda, alıştık artık ona.
Alıştığınız için. Peki, teşekkür ederim.
Abla bir dakika ben bir şey diyeyim. Şimdi ben inşaatta çalışıyorum, tamam mı? Günlük 500 lira alıyorum. Abim de çalışıyor, günlük 500 lira alıyor. Babam da çalışıyor asgari ücret. Şimdi aylık benim 15, abim de 15 de ne diyor 30. Babam da 5 desen asgari ücret.
Ona göre de giderim var, onu söyle.
Bir dakika abi. Kaç lira yapıyor? 35 lira. Biz 35 lirayla geçinemiyorsak asgari ücret imkansız. Bu kadar.
Bak kardeşim, senin sıkıntı ne biliyor musun?
35 liraya biz geçinemiyorsak kimse geçinemez.
Senin 35 bin lira geçiremem değil.
Bu kadar basit.
Sıkıntı alım gücün olsa sen 1000 liraya bile geçirirsin.
Geçinemiyorum abi, geçinemiyorum.
Alım gücü denen bir şey yok bu ülkede.
Geçinemiyorum. Bu kadar basit. Millet diyor ki çalışmıyor.
Alım gücü yok.
Yok bilmem inşaatta çalışıyorum sabah akşama kadar 500 liraya geçinme yok. Yok. Olacak bir şey değil yani.
Geçen gün burada başka bir röportaj,
Kimse kusura bakma. Asgari ücretle idare edin diyor, öyle bir şey olamaz.
Geçen gün başka bir kanala ben röportaj verdim. Çocuk bana diyor ki abi diyor, ben dedim ki bu üstündeki mont 1000 lira.
Ailede 3 kişi çalışıyoruz, geçinemiyoruz. 3 kişi. 3 kişi.
Abi diyor üstündeki mont 1500 lira ama ben bunu çaldım. Çocuk haklı.
Benim kanalda o.
Başka bir kanal da olabilir, bu da olabilir, doğrudur. Adam bunu çalabilir.
Ben de o. Geçen hafta.
Niye biliyor musun? 5000 lira maaş alıp 1500 lira bir monta vermek zorunda değil bu adam.
Ya abi ben sana diyorum ki aylık şu kadar parayla biz geçinemiyoruz.
1500 lira bir monta verdikten sonra
Sen asgari ücretten bahsediyorsun.
işte onu diyorum ben sana.
Olacak bir şey değil.
Asgari ücret dediğin şey ne biliyor musun?
Vallahi billahi ya. Aylık gelirim.
Şuraya çık 2 saatte harcarsın. 2 saatte harcarsın.
Düşün.
Abicim kilo olmuş 4000 değil mi?
Aynen.
Mesela bir kira, mesela bir kişi asker çalışıyor. Kiracı. Doğalgaz var, su var. Adam ne yiyecek, ne içecek?
Hiçbir şey içmeyecek.
Adam aç kalacak değil mi?
Değiliz yani.
Yemeyecek, hiçbir şey yemeyecek.
Kirada bile değiliz. Öyle düşün.
Simit hesabı yapıyorlar değil mi?
He aynen biliyorum.
Simit ne kadar kardeşim şu anda? 5 lira.
Şimdi 5-6 lira.
Simit 5 lira. Şu anda sen mesela bir paket çay alsan 100 liraya. Simit alsan günlük 5 liradan. Bir aile diyelim günlük hani ortalama, hani dediler ya 3 çocuk falan yapın. 3 çocuğu var. Bir mesela ebeveyn var, 2 tane de büyükler. Mesela bir anne bir baba, 3 de çocuk. Günlük 3 öğün simit yediğini hesapla. Günlük 3 öğün simit ne kadar? Benim matematiğim iyi değil.
75 yapar.
75 lira. 100 lira da sen buna. Bunun çay çorbası var. 100 liraya bu adam günlük simit yese aylık 3000 lira. Geriye kalır 2500 lira.
Adam kira verdi.
Geriye kalan 2500 lira. Bu adam 2500 lirasını 2000 lirasını kiraya verse.
Suyu var, doğalgazı var.
Elektriği var, suyu var, doğalgazı var, çocukların gideri var. Onun haricinde okula giden insanlar bile parasını mesela çocuğuna harçlık veremeyen insanlar var. Bunu biliyorum ya. Bunu biliyorum. Bunu ben biliyorum ama oradaki bu tür insanlar bilmiyor. 80 yaşına gelmiş, sen 20 yaşında bir delikanlısın. 19 yaşında veya da küsurat. Ortalama 20 yaşındasın. Kaç yaşındasın?
19 abi.
19 yaşındasın bak mesela. Sen bunu bilebiliyorsun ama 80 yaşındaki adam bunu bilemiyor. Neden biliyor musun? Bana gelmiş 20 yıl önceki çarık. Kardeşim ben çarık giymek zorunda mıyım? Benim giydiğim ayakkabı, bak benim ayağıma giydiğim ayakkabı 1,5 milyar.
Ya zaten biz hangi devirdeyiz ki çarık yek Allah aşkına?
Üstündeki pantolon şunu bunu hesaplarsan benim toplam cebimdeki telefonumda 20 bin lira mesela. Şu an benim dışarı. Ama bu benim için lüks bir şey değil. Neden? Ben bunu alıyorsam mesela kendi çalışıp paramla alıyorum. Ben mesela bir telefon için şu an iPhone 14 çıktı misal. Kime çıktı? Yabancıya kardeşim, Türkiye çıkmıyor bu.
Zaten çıkmaz ki çünkü.
Sen ne yapıyorsun? 50 milyar, 40 milyar, 50 milyar para veriyorsun. Sen bunu kaç ayda alabilirsin? Bir telefon için lan, lan iletişim aracı bu ya. İletişim aracı. Sen telegraf şeyle mi? Bu ankesörlü telefonla mı konuşacaksın insanlarla? Güvercinlerle bak, bunu dumanla haberleşeceğiz. Artık o konuma gel. Bana gelmiş. Geçen gün başka bir farklı bir röportaj. Ben hep buralardayım. Başka bir kanala röportaj verdim. Dayı bana gelmiş dedi ki ya diyor senin cebindeki telefonu çıkar. Dedim ki dayı benim cebimdeki telefonu 15 milyar 20 milyar mesela. E bana diyor o zaman sen lüksün. Ya benim cebimdeki telefonu senin ne alakadar eder ki? Ben bunun için 4 ay çalışıyorum. İhtiyaç. Bunu insanlar anlamıyor. Sen bu montu giymezsen üşürsün kardeşim, bunu giyeceksin.
Ya zaten abla diyor ki aç kalın. Ya insan nasıl aç kalsın?
Sen zaten zengin olsan şunu gidip de şöyle bir alüminyum parça takmayıp da altın takarsın.
Zaten takmam.
Bunu söylüyorum.
%90 yarımız içeride.
Herkes zengin olacak diye bir şey
Benim
Şu anki Türkiye'nin hali bir girdap dönüyor bak.
yok.
Bir girdap dönüyor.
Dönüyor. Kime dönüyor abi onu söyle bak.
Bak anlatacağım. Şimdi bir girdap dönüyor.
En alttaki yutmak üzeredir.
Aynen abi.
Alttaki bağırıyor, beni kurtar diyor, üstte gidiyor, bir tur daha dönelim ya. Senin yerin iyi.
Aynen abi.
Gittikçe o da gidecek. O zaman bağıracak, işte geçmiş olacak. Yani bu bir.
Aynen abi.
Şimdi şu anda kim ne derse desin, şu an çektiğimiz sıkıntı iktidar. Muhalefetin bunda bir şey yok.
Aynen öyle.
Hiç muhalefeti karıştırmayın.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Olur mu ya?
Bizi yöneten kim?
Adam Ankara'da suyu %50 indirdi.
Bizi yöneten AK Parti hükümetinin başkanı Recep Tayyip Erdoğan.
CHP indirmedi mi bunu?
Şimdi bak bir dakika, ben iktidar dedim.
Hı.
Şimdi şu an kim yönetiyor bizi? İktidar mı?
Recep Tayyip Erdoğan yönetiyor.
Tayyip.
İktidar yönetiyor abi.
Ama Tayyip'i dinlemiyorsunuz ki. Adam Osmanlıca öğrenin diyor. Niye öğrenmiyorsun dayı sen?
Niye öğreneyim abi?
Abi Arabistan'da yaşayacaksın ya.
Ha işte Arabistan.
Hani ne işin var senin?
Bak abicim, ben bu ülkeye görevimi yapmışım.
Şimdi bak bir dakika abi. Şimdi bak ciddi bir şey anlatıyorum.
Ha.
Şimdi şakayı
Askerlik görevimi de yapmışım.
Bir saniye, şimdi bir amcayı dinleyelim, bir saniye.
sonra yaparız. Şimdi en üstteki bir tur daha dönelim diyor. Hoşuna gidiyor. Onun yeri iyi.
Yok.
Yuttukça bağıracak. Ondan sonra iş işten geçmiş olur. Şu an Türkiye'nin gidişatı hiç iyi değil. Hiç birbirimizi kandırmayalım. Kim ben neciyim, şucuyum, bucuyum.
Onlara göre iyi işte.
O da farkında değil.
Aynen.
Onun kafa basmıyor.
Onlara göre iyi. Uludağ'ı al sen buraya koy, onlara yine anlatamaz.
Yarın bak az önce dedin ya.
Vallahi doğrusu.
Şu an benim durumum iyiyse bile az önce dedin ya.
Eyvallah abi, sağ ol vallahi.
Benim şu an durumum iyiyse ben çocuğumun da geleceğini düşünmem lazım. Çocuğum ne yapacak? Onun da geleceğini düşünmek zorundayım.
Abim sen vallahi bak delikanlı adamsın ama insanlar artık korkutulmuş.
Ondan sonra kim ne derse desin
Bilmem Silivri, Bursa E tipi. Ya cezaevinden korkan bir insan değiliz biz.
doğru söylemekten çekinmem.
Doğru.
Nere olursa olsun bak bu bir.
Yanlışı konuşan insan dilsiz
Şimdi
Aynı öyle.
şeytandır abi, bu böyle.
Vallahi aynı öyle.
Vallahi bak.
BK meselesi dediler.
Aynen abi.
Şu anki BK'dan daha bozuk, çürük bir BK Cumhuriyet tarihinde bugüne hiç oldu mu?
Aynen abi. Olmadı abi.
Türkiye yol geçen hanı gelmeyen kalmamış ki.
Zaten ben yaşadığım süre boyunca bu adamdan başka cumhurbaşkanı görmedim.
Şimdi bak ben kendim bak
Sıkıntı bu işte.
Ben de hiç görmedim.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Vallahi.
TCK kimliğini taşıyorum.
Aynen abi.
Ben her zaman da ülkem için canım pahasına her cephede, her yerde de varım. Ama ben Kürdüm.
Aynen öyle abi.
Benim dilim Kürt. Kürt olmaktan da gurur duyuyorum.
Başım gözüm üstüne.
Ben şimdi bir yerde yazabiliyor muyum? Kürtçe bir dükkan, bir lokanta bir.
Sen niye yazamıyorsun abi?
Bak hele Arapça Halep, Roza niye yazılıyor?
Okullarda neden İngilizce eğitim var da Kürtçe eğitim yok?
Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Ben senin dilini öğrenmek zorunda değil miyim?
Halepçenin ne işi var? Efendim?
Neden senin dilini öğrenmeyeyim ben abi?
Ne işi var? Ondan sonrası.
Bir izin verelim de konuşsun abla.
Şimdi ben partici de değilim.
Yok biz abiyle konuşalım.
Ülkenin geleceği için gerçekten bir taş üstüne koyacak olan inanacağım bir parti varsa kim olursa olsun ona oy veririm.
Aynen abi. Gelsin, ben de vereyim abi.
Bu iki. Şimdi bir altılı masa kurulmuş. Bu da bir gerçek.
Aynen.
HDP olmadan hiçbir partinin ayağı sağlam değildir.
Doğrudur abi.
Değildir. Bunlar kendileri de biliyorlar. Herkes de biliyor. Şimdi bu günü gelince de göreceğiz. Yönünü değiştirecekler, değiştirmek zorundalar. Şimdi diyor ki vallahi yok bu kardeşim yok da bu kardeşim ben bunu öyle bir şey yok. Sen o kardeşi istemesen o bir kardeşini sen bulamazsın. Hiç kusura bakma.
Bak sen işte sıkıntı burada. Sen benim kardeşimsin. Bu benim
Şimdi 5000
Şimdi bizim kayıt
kardeşim ama
5000 5000.
süremiz doldu. Bir ara verelim.
geri kalan hiçbir mülteci.